Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili oğlaklar, nasılsınız? Ben şöyle siz fincanın dış kısmına bakarken şu ilginç şekle ben de şöyle bir saniye şöyle bir kartları karıştırayım. Şöyle görmenizi de istiyorum karıştırırken. Bir tane çekelim. Evet, istek bana direkt bu kartı açarken istediğiniz hayatın anahtarının az kaldığını, elinize geçeceğini, böyle bir aşkın, evliliğin ya da mutlu mesut bir hayatın, nereden göstersek şöyle, şuraya koyayım, şöyle göstereyim ya da. Aslında birçok şeye sahipsiniz. Birçok şeyde yanı başınızda mutluluk, aşk sadece böyle hani bazen su mutfaktadır ya, gidip alırsın sadece. İşte öyle. Kalkıp gidip alman gerekir. O kadar, o kadar yakın. Bu kartta da bakalım. Evet, bu biraz derin derin anlamları olan bir kart. Bir tane daha çekeceğim öyle. Evet, şimdi bütün kartların ve yani hep ilişkiden gidiyor. İlişki odaklı bir fincan olacak mı bilmiyorum ama kartlar biraz daha bana anlaşmalı iş, anlaşmalı ilişki, anlaşmalı nasıl söylesem, pardon bir saniye. Biraz daha baskın, yani kendinizi kader mahkumu gibi kadere yani işte doğduğun ev kaderindir, doğduğun coğrafya işte kaderindir bilmem ne modundan çıkarmanız gerektiğini söylüyor. Diyor ki gücün elinde, kendine gel, kendini toparla, sen istediğin şekilde değiştirebilirsin yaşadıklarını, hayatını. O yüzden kendinde olan gücü keşfetmen gerektiğini söyleyen bir kart. Yani burada hayat arkadaşın, işte ruh eşin vesaire ya da kaderine gelecek olan insanın sanki sen onun her istediğini yapmak zorundaymışsın gibi düşünme ya da işte karşılıklı illa çıkar ilişkisi olacak diye düşünme. İnsanlar çıkar ilişkileri üzerine bir yaşam sürer diye bir zihniyet geliştirmemen gerektiğini söyleyen bir kart. Yani sen gücünün farkına var, huzurlu, evet, dingin bir ilişki olacak diyor. Eğer ilişkisi olmayanlar varsa ilişki geliyor. Mutlu, dingin, sakin, anlaşmalı, huzurlu geçecek. Ama böyle sanki klasik bir ilişki yaşamak zorundaymışsınız gibi düşünüyor da olabilirsiniz. Bunu böyle düşünmemeniz gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Fincanın dış kısmı bana geçmiş yaşamlarınızla alakalı çok büyük bir değişim dönüşüme doğru gittiğinizi, bir haberin geleceğini, kendinizle yüzleşeceğinizi, güzel güzel bir, hani bazen Bir şey duyarsın, bir şey yaşarsın, bir şey görürsün rüyanda ya da işte astral alemde ya da uykuyla uyanıklık arasında bir şey yaşarsın ve hayatın o andan itibaren asla eskisi gibi olmaz. Yaşadıklarının neticesinde ya da gördüklerinin neticesinde Allah Allah dersin. Eğer o mesajı doğru alırsan bundan sonraki hayatın çok farklı olur bir öncekinden. Bana eski yaşamlarınla ilgili, yani geçmişteki böyle bazı rüyalar göreceksin ve bu rüyalar aslında seninle, geçmişinle ilgili, geçmiş yaşamların ya da işte ataların, yani geçmiş yaşamlara inanmayan varsa ataların ya da işte rüyalarında sana verilmek istenen bir mesaj. Tamam mı? Bunu algılayabilirsen biraz sabretmen gerektiğini söylüyor. Birazcık böyle küskün, kırgın olma diyor, tamam mı? Şöyle bir saniye şu kartı da şuraya koyayım. Kart neden gelmiyordu? <laughs> Kart da bize küsmüştü. Şöyle ki biraz daha böyle artık ben tamamladım. Hayatımı buraya kadar getirdim. Bundan sonra gidiyorum modu değil de senin en iyi versiyonuna dönüp bakman gerektiğini söyleyen bir kart. Yani en iyi versiyonuna bak. Seni en iyi hale getirecek olan haline daha gelmemiş olabildiğin için belki tamam ya ben bu kadar başarabildim, bu kadarı yeter bana deyip neden dönüp gidiyorsun? Aslında çok başarılarını, emeklerini, çabalarını da al yanına ve onları gör. Aslında hayatın içerisinde dengede ol. Böyle çekip gitme, alıp başını gitme diye bir görüntü. Evet, yine fincana dönüş yapalım. Kartları ara sıra böyle vurgularım tekrar. Sana hayatında çok acı çektirmiş olan bir kişinin böyle artık gına getirdiğini, yani artık seni kendinden geçirdiğini, seni bıktırdığını gösteren bir fincan dış kısmı. Bu da senin hayatında alman gereken bazı kararlar olduğunu gösteriyor. Yani bu kararların neticesinde artık ne yaparsın, ne edersin bunu sen bilirsin. Ama burada görünen o ki sen artık sabredecek durumda değilsin. Bir şekilde bazı şeyler, şuraya da bakalım. Bak şurada bir birleşme var. Bazı çıkarlardan dolayı birleşmek zorunda kalabilirsin. Hayatındaki kişilerle, aileyle, eş, dost, arkadaş, sevgili. Bu senin için her kimi ifade ediyorsa. Evet, ben bir daha geri geldim. Pardon. Bir kapatıp videoyu bir daha geri açtım. Durdurup açtım, pardon. Nerede kalmıştık? Burada biraz dış kısmına bakacak olursak karşınıza çıkacak olan bir fırsatın sürekli ertelenmiş olduğu görünüyor. Yani siz hayatınızın içerisinde karşınıza çıkmış ya da çıkacak olan bir fırsatı ertelemek üzere ya da geçmişte ertelemiş olabilirsiniz ya da ertelemek üzere olabilirsiniz. Karşınıza fırsatlar çokça çıkmış. Siz bunları hayatınızdaki insanlar uğruna sanki böyle hep ertelemiş, ertelemiş, ertelemişsiniz. Ama bundan sonraki süreçte bu durum Artık önünüzde o kadar büyük duruyor ki bakın, o kadar büyük bir kuş ki o kadar büyük bir fırsat ki, o kadar büyük bir geçmiş ve gelecek ve şimdiki anın birleşimi. Yani muazzam bir hissiyatı var dış kısmının. Yani ben hiç kart çekmesem, fincanın içini tabağa bakmasam, sırf fincanın dışından size gelecek olan muazzam bir fırsatın, iş fırsatının, aşk fırsatının, gelecek fırsatının olduğunu söyleyebilirim. Karşınızda böyle dimdik durmuş. Sen güçsüzsün, bak yüz ifadene bak. Bak yüz ifadeni görebiliyor musun? Güçsüz, bitkin bir haldesin. Ancak bu senin tamamen seninle alakalı bir şey değil. Evet, ben bugüne kadar 4 yıldır 5 yıldır hep konuşurken şunu söylüyorum. Kişinin kendi hali kendiyle ilgilidir. Ancak bazen de dış etkenler çok büyük etki eder. Yani aile bireyleri, işte sevdiğin kişiler, eşin, dostun, çocuğun bir şekilde etkiler. Burada biraz bunu gösteriyor. Yani sen enerjini düşürecek şeylere fazlaca maalesef ki maruz kalmışsın. Bu senin elinde olmuş ya da olmamış. Burayı tartışmayacağız. Burayı konuşmayacağız. Geç, olan olmuş artık. Bundan sonra kurtuluşa bakmanız gerekiyor. Yani bundan sonraki süreçte sağlık kontrollerinizle ilgili bir ihmal yaptıysanız ona odaklanmanız gerektiğini, ama bunu konuşmuştuk geçmişle ilgili. Burada biraz daha karar, yani bir önceki fincanda belki sağlığı konuştuk, onun öncesinde başka bir şey konuştuk ama bu fincan diyor ki kararlarınla alakalı küsüp gitme, kendine küsme, kendine kırılma, kendini incitme. Geçmişte ne yaptıysan kendine kızmayı bırak, kendini ihmal etmeyi bırak. Bak önünde çok büyük bir fırsat var ve gelecek olan fırsat var. Sen neyi görmediysen önemli değil. Ay eyvah şu fırsatı da kaçırdım deyip geçmişe hayıflanmayı, üzülmeyi bırak diyor. Bir daha o fırsat çıkacak karşına, önünde var ya, bayağı bir şekilde durmuş. Yani net bir şekilde senin önünde duruyor. Sen önemli olan bu fırsatı gerçekten bir kere daha görebilecek misin? Görüyorsun da ona göre hareket edebilecek misin? Ona bak, tamam mı? Burada önemli olan <clears throat> pardon budur. Evet. Şöyle bir daha bakalım, iç kısmını size göstermek istiyorum. Şimdi burada bakın şu delikler, şuradaki bir süre böyle ya sağlığı bozuk insanlarla karşılaşabilirsiniz. Yani sağlığını ihmal etmiş, <laughs> sağlığı bozuk derken veya kendinizle ilgili ufak tefek, kaç seferdir söylüyoruz, ihmal ettiğiniz şeylerle ilgili uyarı olabilir. Sen mesela astrologlar da haritalara bakarken şunu söylerler. Derler ki sen bu sene sağlığınla ilgili şu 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 durumları önemsemez ve ihmal edersen, örnek veriyorum diş mesela ya da işte gözlüğün var, gözlük derecene baktırman gerekir, işte gözle ilgili muayenelerini yaptırman gerek, yok tiroiddir, yok bilmem kulaktır, her neyse bir sürü bir şey var.
Diliyorum hep sağlıklı olmak nasip olsun ama hani örnek veriyoruz. Eğer sen astrologlar der ki diş muayeneni yaptırmazsan bu sene içerisinde işte Allah korusun dişini kaybedersin. Yani bir ufak bir dolguyla kurtarmak varken işte implant mı diyorlar ne, onu yaptırmak zorunda kalırsın. İşte hem fiyat farkıdır hem zamandır hem sağlık durumunu vehametidir ve çok daha yıpratıcı bir süreçtir gibi örnek verecek olursak. Burada sen hayatında neyi ihmal ettin? Sana 20 yıl 30 yıl acı çektiren insanı hayatından çıkaramadıysan o insan seni terk eder ve senin yapman gerekeni yapar. Burada fincanın mesajı budur. Senin yapman gerekeni başkaları yapacak ve sen bunu onların yapmasına gerek kalmadan sen yap diyor, tamam mı? Dişini kaybetmeden dişini yaptır. Bugünlerde sürekli diş konuşuyoruz, Allah son. <laughs> Tövbe yarabbim. Yani en aklıma hemen gelen şeylerden birini söylüyorum işte. Ya da işte ne bileyim özel bakımlardır, kişisel bakımlardır, dış görünüştür, saçtır, ne bileyim başka başka özel özel şeylerdir, ne bileyim işte. Sen bunlara odaklanmak zorundasın 2024'te. Bunu gösteriyor. 5'te sana yolculuklar çıkacak. Yani böyle aklından şu geçiyor mu? Ya biraz şurayı gezeyim, biraz buraya gideyim, biraz yapmış. Kafama göre takılayım. Evet, bunu yapmanı söyleyen senin ruhunsa sana iyi gelecek şeydir. Bazen insanlar şey der, ruhun her dakika senin ruhunun dediği şeyi yaparsan işte hayatın kendisinden uzaklaşırsın. Ama ruhun senin tutkunu biliyor, ruhun senin içini biliyor, ruhun senin özün, yani özün. Özünün dediklerini yapmazsan tıpkı yani su içmek gibidir. Su içmek bir ihtiyaçsa senin ruhundan gelen mesajları yapmakta zorundasın. Ama şöyle bir şey var. <laughs> Ruhundan gelen mesaj şu olmaz. İşte git şu zararlı yiyeceği ye olmaz. Anladın mı? Orada o ayrımı yapmanız gerekir. Ruhun sana mutlu olacağın, seni huzurlu hissettirecek, seni yaşam enerjisiyle dolduracak mesajlar verir. Ona göre o ayrımı yapın. Burada deneyeceğin bir ilişki var. Bak burada bir ilişki, böyle ayrılık sürecinde olan bir oğlak iseniz, ayrılık sürecinde, boşanma sürecinde, işte ayrılıp birleşen, sürekli git gel yapan bir ilişki varsa burada bir daha deneyeceğiniz görünüyor, onu da söyleyeyim. Ama bakın gözler üstünüzde. Hem siz o karşı tarafın arkasında bir kafa var, göz var, hem sizin <laughs> arkanızda bir sürü göz var. Yani ben kendime gülüyorum. Nasıl ifade edişime güldüm. Yoksa buradaki gözlere ya da ilişkinin tekrar denenmesiyle ilgili değil. Yanlış düşünmeyin. Burada biraz böyle bu ilişkiyi yıpratmış kişiler var etrafınızda. Siz de toparlayamıyorsunuz. Karşı tarafın enerjisi çok net. Sizde biraz daha iyi, az enerji var. Enerjiniz sömürülmüş. Tekrar deneyeceksiniz. Bakın burada tekrar deneme var. Ama siz tek kişisiniz. Karşı taraf 3-4 kişi. Yani düşünsenize o kadar komik ki Türkiye'de de olabilir, dünyada da olabilir. Hangi bölgede, hangi memlekette, hangi yurtta yaşıyorsanız, hangi ülkedeyseniz evlilik ilişkilerinde şey vardır. Sanki tek kişiyle evlenmezsin de bütün sülaleyle evlenir her iki tarafta. Ne gerek vardır? Tabii bunun tartışmasına girmeyeceğim şimdi. Anlatamayacağım. Orayı <laughs> anlatsak 100 saat yetmez. Burada böyle bir evlilik, böyle bir ilişki, böyle bir muhabbet var. Çünkü sanki siz hiçbir zaman bir ilişki içerisinde olamamışsınız. Hep karşı tarafın ailesi ya da sizin ailenizle bir iç içe bir yaşam geçmiş görünüyor. Onu da söyleyeyim. Burada birazcık yani ilişkiyle alakalı vermeniz gereken bir karar. Biraz daha şöyle bakayım. Fincan benden gitmiyordu. Böyle tam bırakasım geldi. Bir daha elime yapıştı enerjisel olarak böyle hissediyorum. Gitmek istemiyor. Hep fırsatlar var. Balıklar var ama böyle balık hastalıklı bir şeyle yapışmış. Yani sen burada ne diyor biliyor musun fincanın özeti mesajı? Sen sağlığına dikkat edersen fırsatları görebilecek ve değerlendirebileceksin. Sağlık kontrollerin kendin illaki hani doktor doktor gezin manasında konuşmuyorum. Ne yaparsın? Tırnaklarına bakarsın, ayak tırnaklarına bakarsın. Onların bakımlarını yaparsın. Ayağını tuzlu suya sokarsın. İşte derini kontrol edersin. Cilt bakımını ihmal etmezsin. İşte iç organlarınla ilgili bilirsin, tanırsın. İşte ne kadar su içmen gerektiğini anlarsın. Bilmiyorsan araştırırsın. Çok içine sinmiyorsa, çok bilgin olmadığını düşünüyorsan işte bir uzmana gidersin. Aklına takılan işte bu hafta bir şey belirle, bu hafta bir kontrolünü yaptır gibi, tamam mı? Yani kişisel bakımlarını ya da işte ne bileyim sağlıklı beslen. Şu birkaç hafta böyle biraz daha yeşillikli, biraz daha sağlıklı, biraz daha böyle orantılı bütün işte bunu araştırın. Yani ben burada bir diyetisyen ya da uzman değilim, bilgi veremeyeceğim ama dengeli beslenmekten bahsediyorum. Biraz daha doğal beslenmekten, ağır yiyecekler yememekten. O yüzden ve gezegenlerin etkisinin de alanımda şöyle bir niyet etmenizi rica edeceğim. Herhangi bir gezegen olayının bana tesir etmeyeceğini bilirim. Gezegenlerin ya da işte herhangi bir dünyadaki oluşumun, değişimin beni negatif yönde etkilemeyeceğini bilirim. Etkilerini alanımdan uzaklaştırıyorum. Ya da şöyle niyet edin. Baş melek Mikail'in şu anda alanıma gelip Allah'ın izniyle alanımdaki tüm negatif etkileri temizlemesine izin veriyorum. Buna niyet ederseniz anında bir enerjinin gelip sizi temizlediğini de hissedip, kabul edip devam ederseniz onun farkını görürsünüz. Evet, ne dedik? Ruhunuz. Şimdi şöyle bir tabağa da geçelim.
Tabakta da böyle kendini sizin yanınızdaymış gibi gösteren, size iyi davranan veya işte maske takınmış insanlar görebilirsiniz. Bin bir surat diyesim geldi. Bir insanın böyle narsist, ruh hastası, şizofren, bipolar vesaire tüm böyle durumlarını görmüş gibi görünüyorsunuz. Yani bir insanın tüm negatif durumlarıyla yüzleşmişsiniz ama bu insanın ne olduğunu henüz anlayamamışsınız. Bununla kafa yormayın sevgili oğlaklar. Etrafınızdaki insanlar ya ben ona ne yaptım ki, ben ona ne yaptım ki de bunu hak ettim kafasında kalırsanız, yani zihniniz bu modda kalırsa, yani bu seviyede kalırsa maalesef bir yere ilerleyemezsiniz. Siz kendinize bakacaksınız. Yani yoksa oturup düşünecek olsak, ben kendimden örnek vereyim. Oturup bütün etrafımdaki insana bu bana niye bunu dedi, bu bana niye bunu yaptı da kalırsam hiçbir adım ilerleyemem. Çünkü insanların o kendi hayat sorumluluğudur. Bu arada melek kartlarını da karıştıracağım. Gözüme çarptı. Bir tane çekiyorum. Evet, şöyle hemen koyalım şuraya. Geçmiş şifası. <laughs> Geçmiş şifası. Bakayım bakayım. Geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Ben size öğrettim değil mi? Bunun mesela binlerce lira verip de alacağınız eğitimlerin özetini videolarda söylüyorum zaten. Yine söyleyeyim. Sona kalanlar şanslı, dinlesinler. Geçmiş yaşam, yani geçmiş yaşam derken geçmiş şifası. Diyelim ki sen şu an bugün sevgilin seni ağlattı, üzdü. Tamam mı? İptal, iptal, iptal. Otur. Tamam, otur. Ve seni çok çocukken, küçükken bir hatıranı hatırla. Seni kim aynı hisle, aynı duyguyla üzmüştü? Diyelim ki ilkokulda bir çocuğa aşık oldun. Bir kıza ya da bir çocuğa aşık oldun. O kişi seni aynı acıyı sana o zaman da yaşatmıştı. Hemen gidiyorsun. Şimdiki bilincinle, şimdiki yaşındaki halinle bir ışık varlıkmış gibi o anda o ilkokulda küçücük çocuğun kendi halinin yanına gidiyorsun. Onun elleri, senin şu anki halin gidiyor, gidiyor ya. Ellerinden, bedeninden bembeyaz bir ışığın ona aktığını gör, onu şifalandırdığını gör ve onun kulağına eğil ve fısılda. De ki, geçti. Şu an senin işte söylemek istediğin ne varsa ona söyle. Tamam mı? Onu sakinleştirmek, teskin etmek ve onu o acıdan kurtarmak için. Neden biliyor musunuz? Geçmiş şifası böyledir. Geçmiş, şimdi ve gelecek şu an aynı yani farklı paralellerde, farklı zaman dilimlerinde aynı anda yaşanıyor. Bizler zannediyoruz ki zaman geçmiş geçmiştir, gelecek daha gelmedi. Hayır, üçü aynı anda yaşanıyor.
Bazen şey zannedersin, yanına biri gelir, tamam mı? Ve sen birden huzur bulursun. Dersin ki ay bir mübarek mi geldi, bir şey mi geldi, bir melek mi geldi? Evet, bu da olur. Ama senin gelecekteki versiyonun da senin şu anki halinin yanına gelmiş olabilir. Ve bu acıları o orada şifalandırıyordur. Tamam mı? Bu kadar. Yani bu size vereceğim var ya, gidin 100 bin lira verin, bu eğitimi alamazsınız, söyleyeyim size. Bu kadar da büyük konuşuyorum. Gidin kime sorarsanız sorun, eğitimlere girenler vardır aranızda. Bu zaman kavramı ile ilgili bu olayı çözerseniz sevgili oğlaklar, hayatınızda birçok blokajı da çözersiniz. Kendinizi şifalandıracak tek kişi sizsiniz Allah'ın izniyle. Kendini şifalandır, hayatın kolaylaşsın. Kendini şifalandır, para gelsin. Kendini şifalandır, ilişkilerin yerine oturur. Kendini şifalandır, gelecekle ilgili endişen kalmaz. Kendini şifalandır, ölüm korkun kalmaz. Kendini şifalandır, anı yaşarsın. Bu kadar kolaydır. Şifa kanalı sensin yani. İşte A kişisi, B kişisi, bilmem kimden, hocadan şunu yapayım bunu. Sen git 1000 tane eğitim al. Yine her şeyin merkezinde kendin olduğunu anlayacaksın. Kendinden kendine akan, kendinden kendine olan, kendinden kendine giden bir tekamülün içerisindesiniz. Bunu bilin, bunu keşfedin. Hoşça kalın.